Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Yani Minecraft. Buralar hemen tamam. Tek blok challenge. Burada adalarımız var. Burada. Burada. Bir de burada. İşte tamam. İşte böyle arkadaşlar. Arkadaşlar ya. 3 kere denedim, yapamadım ben bunu. Hiç olmuyor, tamam. Şöyle. Şöyle. Yok, böyle de olmaz ki şimdi. Lewandowski. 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 Ben ne diyorum abi ya? Kafayı yemişim arkadaş. Kafayı yemişim. Ananı satayım. Lan bura niye böyle? Aha. Arkadaşlar şimdi inşallah istediğim, inşallah dediğim, inşallah o bir de aklımdan bir şey geçiyor. İnşallah olmaz. Ah! Ya arkadaşlar bu ne ya? Kafayı yiyeceğim ya. Arkadaşlar ben yapmıyorum bunu. Nasıl yapılacağını bana tarif edebilirseniz bilmiyorum artık. Abo! Acayip korkutucu. Arkadaşlar şimdi odun kazmayla başlayalım. Arkadaşlar böyle kırarız işte, oradan taş büyüteceğim. Yani o kadar kötü ki taş, çünkü kırılmıyor. Daha da odun yoktur kesin. Kesin nokta kesin dedim. Çıktı. Şimdi arkadaşlar biz bu sandığı alalım bence. 6 tane odunumuz var. Şimdi bunlarla meşe odun yapacağız. Ama bak meşe. Ha git aferin. Ki oho. Gökyüzünde ışıldar. Şuraya kapat. Oh tamam. Şuraya gizli hazine. Gizli hazine. Gizli hazine. Şimdi meşe yapalım. Bir tane, 4 tane de bundan alalım.
Hop bir tane bundan. Tamam. Ekipmanları aç. Bunların hepsi açık. Bunları açınca başka ne oluyor? Boş ver. Yine arkadaşlar. Bununla bir şey yapacağız işte. Çalışma masasını alalım. Şuraya koyalım. Ne buraya koyayım? Ha, şura. Oo, kazma yapabiliyoruz arkadaşlar. Bir tane bundan, bir tane de yok, olmuyor. Çünkü çubuğumuz yok. Çubuk kalmadı. Bir şey olmaz. Almayalım. Paramız boşuna gider. Şimdi şuraya dolu yol açmamız gerekiyor. Nasıl açacağız? Ne yapacağız biz şimdi? O taşları of of arkadaşlar. Bu kadar zor bir şartta. Ne yap? Abi biz nasıl geçeceğiz oraya? Çok uzak zaten. Ender gözü olacak bak. Şu anda ender gözü olacak. Bir attım mı gidiyor. Ama oraya kadar gitmez bence. Ender gözü. Arkadaşlar ben bu videoyu çekmesem mi? Çünkü olmuyor ya. Arkadaşlar bu başka bir video dönsün mü? Evet dediğinizi görüyorum. Skyblock çekmiyoruz arkadaşlar. Hemen çıkıyorum. Görüşürüz. Hemen geleceğim. Geldim arkadaşlarım. Şimdi böyle bir mod yaptık arkadaşlar. Böyle bir mod yaptım. Güzel bir mod bence. Bu bir malikane. Oo, kemik tozu. Kemik tozu alalım bir tane. Belki işimize yarar. Beyaz boya, beyaz boya da alalım. Belki işimize yarar. O da hepsi belki ya. Hepsini de belki. O tamam. Aha, hop. Bu ve bu. İngiliz. Arkadaşlar çok güzel lan evimiz. Gerçekçi modda olabiliyor arkadaşlar. Ateşimiz yanıyor. Nerede ateşimiz? Oo. Alalım. Arkadaşlar bunu bakalım. Oo! Arkadaşlar! Çok güzel. Bariyer bak. Bu bariyeri bilenler vardır. Herkes biliyor çünkü arkadaşlar. Bak. Bakın arkadaşlar. Bakın kullanabiliyorum mesela.
Bak kırması acayip çok zor arkadaşlar. Şu an kırıyorum. Ama kırmaya devam mı? Kullan. He. Bu ne lan? Bunu nereden aldım ben? Oo.
Keşke pembe yemeği bir demeyecektim ama.
Yiyeceğim, yiyeceğim.
Keşke pembe
Şöyle biraz sandığımıza şeyler koyalım. Şöyle şunu da koy. Lewandowski Ronaldo. Lewandowski baba. Bakın arkadaşlar burada bir şeye benzeyen bir oyuncu var. Çok tanımıyorum. Kitaplık var. Arkadaşlar bura niye böyle? Ben yatacağım. Yatmak istiyorum. Oo. Oy. Ramlar falan. Arkadaşlar çok güzel bir, çok da garip bir dünya. Crafting masası. Çok garip.
Aa, bu karakteri ben almıştım, çok güzel.
Arkadaşlar ya harita adı.
Da da.
Bura neydi ki ya? Modern House. Bunun adı böyle.
Mavi aldım. Mal aldım.
Havu. Bunun adı House. Ya ha bu müzik aleti. <gasps> Ender gözü. Ender gözüne çok ah tamam. Çok kullanmayalım. Sandıktan Ender gözü çıktı. Bu ne? Tamam. Ender gözünü buradan buraya koyuyoruz. Ender incisiymiş bu. Tamam. Bu şalteri açınca Bismillahirrahmanirrahim. Her yere bak. Bir yer açılıyor. Nereye açılıyor ki? Abi nereye açılıyor? Abi ya çok merak ediyorum.
Yoksa kesin
Bir dakika.
Yok değilmiş.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bir yere ışınlandık. Elma var. Bu ne? Kömür. Işık var.
Abi eşek yani.
Arkadaşlar. Böyle. <gasps> Oo, elmasa bak. Bu nasıl bir elma? Adı neymiş? Elmas. Demir. Zümrüt. Bir tane altın gibi bir şey. Bu ne lan? Oo, oo. Lan biz buraya mı ışınlandık? Abo. Kaç kaç kaç. Lan dur. Şuradan ışınlanayım. Ananı satayım. Işınlanacağız. Nereye ışınlanacağız? Orada bir tane düğme vardı. Ya bu mu böyle düğme benziyordu. Arkadaşlar biz buradan nasıl çıkacağız? Arkadaşlar biz buradan nasıl çıkacağız?
Arkadaşlar.
Yandık biz arkadaşlar, yandık. Bir yerlerde elmas kazmaymış lan bu. Oo! Xbox'tan mesaj geldi. Aha! Orada da bir mesaj var. Açmak için tuşuna basın. Arkadaşlar önemli bir şey değil. Oo, bir yer buldum. Bu ne böyle? Lan bu ne? Ananı satayım. Şöyle koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kılıç getir. Hop. Üstüne almayacağım ha. Çıkılmıyor.
Bir tane daha yok.
Arkadaşlar kaç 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 kaç. Arkadaşlar hep Xbox biliyorsunuzdur. Mesaj geliyor Xbox'tan. Buradan bir şeyler var. Of abi ya, nereden çıkacağız biz? Ne, abo ne yaptım ben? Yandık lan biz. Ya buraya zombi gelirse? Ya ben niye buraya açtım mal gibi? Şunları kapatayım. Arkadaşlar elma yerine koyalım.
Yoksa
Ben kömür mü dedim ben? Heh. Allah. Arkadaşlar biraz dışarı donalım mı da? Biz evimizi kaybettik. Hadi be, ben niye elimle kazdım ki? Lan nerede? Ya abi ya. Evimiz burada.
Ayak sesi nasıl? Acaba biz neyiz? Bulmuşuz. Arkadaşlar buraya girdik ha. Biz bu düğmeye bastık. Bu değil. Bak şuraya bastım, direkt ışınlandım yani. Bu ne? <gasps> Bismillahirrahmanirrahim.
Buldum.
Oh. Ay, aha. Böyle bir şey. Lan. Uuu, golemler. Golem.
Ya.
Gelin golem gelin. Saldırdım, öldürür mü beni? Saldırınca öldürüyor mu? Uuu. Gelmiyorlar. Burayı ooo. Elmas kazma değil lan. Kazmayla. Ananı satayım. Golemler koruyun beni. Yere attım lan sen. Golemler korusanıza beni. Salak golemler. Nasıl bir golemsiniz lan siz? Korkum yok lan senden. Atla. Mallar.
Of ya.
Koşmam gerek. Aa, ender gözümüz vardı lan bizim. Unuttuk. Arkadaşlar çok güzel bir video oldu ya. Ananı satayım. Ananı satayım. Vuruyor lan, biri bana vuruyor. <gasps> Arkadaşlar ne oldu bize ya? Ananı satayım. Yerde bir şeyler vardı. Ha, yokmuş. Lan o kadar eşyanız boşuna mı? <gasps> Arkadaşlar ben bu videoyu bırakıyorum. Hadi görüşürüz arkadaşlar.